Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız arkadaşlar. Çok korkunç bir iki defa oynadım. O yaratık. Çok korkunç. Güzel oyun, sevdim ben. Hadi açıl. Altımıza sıçmak dileğiyle kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Batuhan abi video önemli, neyse. Evet. Altıma sıçmak dileğiyle biliyorsunuz ki başlarız oyuna. Bu ne? Hassasiyet. Bakayım. Yok. Yuh. Ha. Sesler kısa olsun. Parlaklık. Hareket. Tamam. Dur. Para. Sesleri kapat ya. Gıcık oldum. Böyle bak. Şuradan çok korkuyorum ama. Aa, geliyor. Vallahi de billahi de geliyor. Bugün ya. Çok korkunç. Lan. Altta neler var? Bu ne lan? Koy şu sesleri. Şöyle. Neredesin lan?
Şunu al. Oğlum zaman geçmiyor lan. Geçsene zaman. Bu videoyu bitirmek istiyorum. Videoyu 7 dakika 8 dakika yapacağım valla. Adam bize bir şey yapmıyor ki amına koyayım. Ah aşkım, aman aşkım. Ya senin ben. Evet arkadaşlar, reklam bitti ve şu an acemi, kolay, normal, zor, kabus. Kabus nasıl lan? Kabus. O nasıl? Bir şey diyeceğim, ben çıkabilir miyim? Hassasiyet. Böyle istemiyorum işte ya. Ha. Tamam. İyi. Tamam. Bitirsem mi ya? Oraya gitmeyeceğim. Ya gene piç. Öf. Ya çok zormuş ya. Şimdi acemiyi alacağım. Yok. Acıyamayayım hadi. Acemi de oynayalım. O nasıl? Umut burada. Yavaş sus. Acemi nasıl lan? Üst kata gideceğim direkt.
Buraya çay kahve içmiş. Bu ne lan? Aa. Minnak ne yapıyorsun? Oraya mı gidiyorsun? Gel. Bu ne namı? Gideceğim oraya. Gideceğim lan. Hadi basayım. Oğlum nasıl bir video? Sen kabusu ve normalin tadını taktık. Acemi'de hiç boku yok. Acemi'de şu an kolay ve zor denemedik. Aa para var. Alınıyor mu lan? Alınmıyor. Göze bak. Den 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 den. Oğlum bu ne lan?
Arkadaşlar. Bir çağrı sandım. Kusura bakma. Nereden geliyor? Kaç kaç diyor. Ne oluyor lan? Bakayım ne oluyor? Lan dedim bir şey yapmıyordur. Şimdi zorda oynayalım bakayım. Zoru denemedim. Kaç abi. Varı. Burası çok iyi. Burası geldiğimiz yer lan. Burası ne oğlum?
Ama sen evde misin dedim ya. Kalksa da ben yazdım. Ekmek parçanı istedim, tamam. Tamam mı?
Oğlum göz çok güzelmiş.
Sorarsa tek ben yazdım, tamam.
Gelse de video bitirsek. Ha geliyor valla. Oğlum. Ya alttaymış. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Bunu tadını aldık. Biz sıçtık altımıza. Bunun ikinci bölümünü ve Granny için ikinci bölümünü istiyorsanız 2 like daha atarım ya. Tamam. Sizi seviyorum. Kendinize cici bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri atmayı, arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu yayın. Sizi seviyorum. Kendinize cici bakın ve bay bay.